24 Haziran'daki satışlarında olan Küba markalı Speed Light modeli bu. İlk açılışı serviste garantisi açılacak şimdi. Hem ebatlarını görmeniz açısından. Çok fazla var mı böyle sabahtan beri gelen?
Randevu vermeye çalışıyorum.
Değil mi? Randevu vermeye çalışıyoruz. Sizin işiniz de zor işte.
Öyle.
Bim'den çıkan buraya geliyor herhalde.
Bim'den çıkan buraya geliyor. Doğru.
Bazı müşteriler en azından arıyor.
Ya ama sana bir şey söyleyeyim. Telefonla ben de aradım, ulaşamadım. Büyük ihtimalle çok yoğunluk var. O yüzden. Lastikleri çok ince arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim size. Göstermeye çalışıyorum.
Bazılarından şarj aleti çıkmamış herhalde ya.
Öyle mi? Seninkinde var ama. Şeye bakmak gerekiyor.
Mu acaba?
Bakalım. Şarj cihazı bu büyük ihtimal. Evet bu. 36 volt 2A. İstersen sen ama tabii onu deneyecekler, test edeceklerdir. Bu arkadaşımız her yerde çalışıyor. Hem bayide hem bu <laughs> garantiden ilk kurulumlarda olsun. Bir önceki videomuzdan tanırsınız arkadaşı.
Evet, kolum var <laughs> yerde benim.
<laughs> Emektar arkadaşımız.
Evet.
Sağ olsun bize çok ilgilendi o gün. Onun sayesinde bir video çekebildik, tanıtım videosu. Enes arkadaşımız da bugün aldı. Onunla da aynı mahallede oturuyoruz. Birkaç sokak var aramızda. İnşallah beraber birkaç tur yapacağız. Size de bir ön bilgi olmuş olacaktır. Şöyle yakından göstereyim ben size. Aslında çok şık duruyor da biraz küçük.
Aynen.
Evet, çok şık duruyor.
Pedal desteksiz gidemiyordu değil mi bunu?
Pedal desteksiz gidemezsin. Motoru pedalla çalışıyor. Buna el gazı takılabiliyor mu?
Takılıyor.
Takılıyor. Güzel. En azından öyle bir avantajım var.
Takılıyor derken beyinle falan oynamak gerekiyor mu yoksa
Yo yo, onun ayarı vardır. Sadece büyük ihtimalle sağ tarafa takacaksın. Soket girişini oradan ayarlıyorsun. El gazı.
PlayStation'a kol takar gibi yani.
Evet öyle düşün. Şu an test işlemlerini yapıyoruz.
Vites kontrolü yapıyor arkadaşımız. Şu an bir sorun yok gibi duruyor. Şu an hazır değil mi?
Evet. Kutuyu herhalde götüremeyeceksin abi.
Nasıl?
Kutuyu götürebilecek misin? İçine kasayı koyalım mı? Bilmiyorum. Nasıl yapalım?
Araba var. Götürür bence.
Aynen.
Enes yardım edeyim mi?
Abi şöyle katlar koyarız diye düşünüyorum ama
Bence koy. Bunu arka koltuğa koyma şansın var mı?
ya da katlayıp
İçine koyarız.
Ya da içine koy.
içine koyarız. Aynen ya da içine koyarız yani.
İçine koy bence. Bence de içine koysan daha iyi olur.
En son işimiz biterken hallederiz.
Tamam, garantisini açtıracak.
Faturaları garantisini başlatalım, bisikleti anlatacağım abi.
Arkadaşlar burada ben size birkaç tane bilgi vereyim. Bilmeniz açısından. Çok ufak. Burada şöyle söyleyeyim size. Bu port bagajını arkaya bir 25-30 kilo kadar kişi oturabilir mi veya bir ağırlık koyulabilir mi? Biraz şüpheliyim açıkçası. Bataryası dışarıda. Hemen şöyle anahtar girişini de göstereyim. Buradan açılıyor, kapatılıyor. Bataryayı hem çıkarmak için anahtarı muhakkak çıkarmanız gerekecektir sonrasında. Aslında işe gidip gelmek için ideal tabii ama çok kilolu olmamanız şartıyla bunu size söyleyeyim. Bu önemli. Çünkü ebat olarak, jantların yapısı olarak bakın çok ince. Yani şiteller yamulur mu kilolu kişilerin kullanmasında? Yol tutuşu çok sağlıklı olmaz diye düşünüyorum. Size şöyle söyleyeyim. BİM'lerden aldığınız bugün satışa sunuldu biliyorum. Farklı model markalara bakın derim size. Yani benim nacizane fikrim biraz zayıf geldi. Yani daha iyi paralar tabii maliyetler olduğu için size tavsiyem biraz daha üzerine para koyup daha iyisini alabilirsiniz. 7 vites. Ben 6 vites olarak biliyordum bunu ama kornası, farı burada. Şu korna, şu da farı. Ekranı, ekran ayarlarını da buradan yapılacaktır. Şunu da göstereyim size farını. Evet. rx5 ile gerçekten kıyaslayamıyorum arkadaşlar bunu. Size çok açık ve net söyleyeyim. Küba rks DRV motor kiralama yedek parça buradan servis sağlayabilirsiniz. Ümraniye'dekiler için söylüyorum. Anadolu yakasında İstanbul için.
Arkadaşlar çok ilgililer. Bayilerde ve servislerde çok ilgisiz olduklarını söylüyorlar ama ben şu an için o ilgisizliği görmedim bu serviste. Önerebilir misiniz? Evet, ben burayı öneriyorum size arkadaşlar. Çok ilgililer. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çok yoğunluk olduğunu söylediler, onu öğrendim. Sanırım BİM'den alan buraya koşuyor bu bölgedeki. Telefonla ulaşmak biraz zor oluyor. Haberiniz olsun. Ama ben direkt olarak geldim. Onu söyleyeyim size. Siz de gelebilirsiniz. Randevu veremiyorlar şu an için yoğunluktan dolayı. Şurada bekliyorlar. İleride bir bayisi vardı. Orada da birkaç kişi daha bekliyor. Onu söyleyeyim size. Sırayla gelecek insanlar.
Götürüyorsun.
İşte yatırdım.
Buradan.
Sadece şunu itiyorsun değil mi?
Evet. Bunu böyle tutturuyorsun. Sonra ortadan katlamak için açıyorsun tekrar. Yukarı kaldıracaksın.
Hı hı.
Yukarı kaldırıp hani şurada destek dizinle abi.
Dizinle kıracaksın.
Dizinle kıracağım.
Yok. Öyle değil, öyle değil.
Dur abi göstereyim abi.
Hı.
Şöyle.
Mandalı yukarı çekerek dizinle ittiriyorsun.
1, 2 değil mi? 2 hamle.
Yok. Evet. Yukarı kaldırdın, dizinle itti.
Hayır, şeyi kastediyorum. Bir böyle katlanıyor, bir de gidon katlanıyor herhalde.
Evet.
2.
Evet. İki yerden katlanıyor. Bataryayı almak için abi onu göstereyim.
O kadar. Biraz alışması da gerekiyor oranın.
Evet.
Yeni olduğu için. Şurada mandalı var.
Seli kaldırıyoruz. Tamam.
Anahtar. Bastırıp sağa çevirirsen abi şey geliyor.
Bastırıp sağ.
Evet.
Şeye mi getiriyorum?
Bak şuradan, şu dişten de anlayabilirsin.
N'ye?
Bastırdım şöyle.
İçeriye alman gerekiyor, anladın?
Eyvallah.
Şu plastikten kurtarman gerekiyor. Demirden veya.
Eyvallah.
Bunu takmayı unutma. Şöyle şöyle yandan. Bu kadar.
Bu 10 olmadan elektrik çalışmıyor değil mi?
Onda olunca yok, çalışmaz.
Şu an mesela pedal.
Evet.
10 diyorum elektriği çalıştırmak için. Niye diyemiyorum? Bastırıp mı çevirmek gerekiyor? Bastırıp çevirmek gerekiyor o zaman. Tamam.
Ama düğmeye basıyorsun, geliyor zaten abi.
Eyvallah. Şu ön far galiba.
Evet. Bu ön far ve de korna.
Bu abi vites
O vites.
Vitesi arttırıyor, buradan bastırarak da eksiltiyor.
arttırıyor.
Elle de yukarıya çektiğinde de düşürüyorsun.
Ha, bu artı bu eksi o zaman.
Evet.
Evet.
Şu abiler ne işe yarıyor?
Bu destek modu abi. Artıya basarsın. 1, 2, 3, 4, 5 destek var.
Hız mı?
Seni arkadan itiş gücü işte. Birisinde örnek veriyorum.
Birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites diye düşünebilirsin.
Eyvallah.
Bir ilerlesene sür istersen. Test et buradayken.
Aynen.
Beşinci kademeye al abi. Zaten görürsün.
Pardon.
Şu an 10'da değil mi? Şu an 10 yani.
Evet, açık şu. Kapalı olsa yani.
Ha, led yanmıyor.
İlk test sürüşü geliyor. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Lastik havaları zayıf herhalde değil mi? <laughs> Enes arkadaşımız ilk tecrübesini yaşadı. Nasıl?
Çok keyifli yani. Çok keyifli harbiden.
Keyifli değil mi? Çok keyifli. Lastikleri hava vursunlar.
Evet, biraz lastikler şey havası doğru.
Lastikler havasız. Havasız. Hadi hayırlısı olsun ya, güzel.
Vallahi beklediğimden keyifli çıktı ya.
<laughs> Biraz şey kaldın. Büyük kaldın bisiklete.
Değil mi? <laughs> Bisiklet küçük kaldı biraz.
<laughs> Doğru. Hava vuruyoruz. Hava desteği çünkü biraz gördüğünüz gibi böyle havası zayıf. Kaç vurması gerekiyor havanın normalde biliyor musun?
30.
30. Arkaya da vur. Arkanın biraz daha inik. Çok keyifli aslında, bakma. Yani şunda da ben alıyorum.
Güzelmiş ya.
Ya kaç kilometre hız yapıyor bilmiyorum ama 25 yapıyor mu acaba seninki?
Peda.
25.
25 değil mi? Bu iki, düşün bak, bu 250 watt motoru.
Seninki kaç watt?
350 ama kağıt üzerinde 250 yazıyor.